Değerli dostlarım merhabalar. Dünya Grup Danışmanlık olarak SAS hizmetleriyle de Kocaeli Gebze'de hizmet vermeye başladık. Bugün de ilk tanıtım videomuzu çekiyoruz. Basında özellikle bununla ilgili bahsettiğimizde birçok sorular soruyorsunuz. Her şeyi tabii ki oradan yazamıyoruz. En azından bir kısmını buradan anlatmak istedim. Özellikle SAS'la ilgili hangi alanlarda etkili olduğuna dair çok şeyler soruyorsunuz. Şöyle ifade edersek SAS uygulama alanlarımız neler? Hangi nörolojik kaynaklı, psikolojik kaynaklı konularda kullanıyoruz? Şimdi onlardan bahsedeyim. Özellikle kaygı, korku, stres ve depresyonda, beyin felcinde, davranış bozukluklarında, özellikle çocuklarda gördüğümüz alt ıslatma, ders çalışmama, işte uyku sorunları gibi çeşitli davranış bozukluklarında, öğrenme güçlüğünde, motor gelişim ve denge konusunda, ileri yaş depresyonunda, dil ve konuşma bozukluklarında, yine çok fazla soru gelen sorun olan dikkat eksikliği ve hiperaktivite konusunda, öğrencilerin özellikle sınavlardaki stres durumlarıyla ilgili sınav kaygısı ve heyecanı dediğimiz noktada, dislekside, dürtüsellik dediğimiz dürtü kontrol bozukluğunda, otizmde, demansta, Alzheimer'da ve özellikle hafıza güçlendirmede ve obezite konularında oldukça etki ediyor SAS bir bilim alanı olarak. Bir diğer sorunuza cevap vermek istiyorum. SAS nasıl uygulanıyor, nasıl kullanabiliriz sorusuna. Merkezimize başvurduğunuzda 4 test uyguluyoruz. Bunlardan 2 tanesi değerlendirme ölçekleri ve soru formları şeklindedir. Diğer ikisi işitmeye dayalı şekilde merkezimizde uyguluyoruz. Bu 4 testin sonunda kişiye özel bir şekilde hazırlanan frekanslar Ankara'daki SAS Center merkezinde ilgili uzmanlar tarafından değerlendirilip oluşturuluyor ve bir gün sonra dinletiler hazır hale geliyor. Nasıl yapıyorsunuz? Nerede bunları uyguluyorsunuz? Sürekli bir merkeze gelip gitmeniz gerekmiyor. Bunları bulunduğunuz yerde kullanabiliyorsunuz. İnternetin olduğu her alanda, evinizde bunları kullanıyorsunuz.
SAS dinleti seanslarını nasıl yapıyorsunuz? Nereden kullanıyorsunuz? Bunları bulunduğunuz her yerden kullanabilirsiniz. Çünkü SAS Center uygulaması var. Aplikasyonu, bunu indiriyorsunuz kullanacağınız cihaza. Daha sonra ilgili şifreyi falan size veriyoruz. Siz orada her gün yarım saat 40 dakika yaşa göre, probleme göre oluşturulmuş dinleti seanslarını kullanıyorsunuz. Bu seanslar uygulanırken özellikle engelli gruplarında bazen çocuklar özellikle sese duyarlı olanlar bunları kullanmak istemeyebiliyorlar. Uyurken de dinletebiliyorsunuz. Çünkü bilirsiniz kesinlikle biz uyuruz ama beynimiz uyumaz. Dolayısıyla oldukça kullanımda da hiçbir problem olmuyor. Hatta bunlar dinlenirken derste çalışılabiliyor. Özellikle ekrana maruz bırakmadığınız sürece hiçbir problem olmuyor. SAS'ı bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Değerli dostlar, SAS uygulama alanları hangi rahatsızlıklarda, hangi problemlerde ne şekilde bir etkisi oluşturuyor? Bunlarla ilgili merak ettiğiniz, düşündüğünüz konuları sosyal medya hesaplarımızdan, bu izleyeceğiniz videonun altından yazabilirsiniz. Bize her türlü ulaşabilirsiniz. Sorularınızı yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda da biz de ona göre bunlara cevap verebiliriz. Geneli ilgilendiren konularda. Özelde zaten birçoğunu ben arıyorum, bilgilendiriyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Sizler de bu videomuzun altına beğeni yapmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. İlginizden dolayı hepinize teşekkür ederim.